Taraf taraf. Ha, o iyi, bu iyi. Şuraya da koy hadi. Şuraya da getir kardeşim.
Bir de el sallayalım kameralara.
Yayınlanır, yayınlanır. Meşhur olur akşama.
Değerli velilerimizi biraz arka tarafa alabilirsek bir fotoğraf çekileceğiz.
Ama onun için sınava kazanmış olman lazım.
Velilerimiz bakın çocuklar.
Sağ ol.
Buraya gel. Buraya gel.
Al bana.
Bak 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 bana bak.
Merhaba.
Dur anne. Abdülkadir geçsene.
Turşu. Oo, maşallah. Aferin size, tebrik ediyorum. Seviyor musunuz bilgihanemizi?
Evet, çok güzel.
Var mı eksik bir şey?
Allah mübarek etsin.
2017'de 15 çocuğumuzu hazırlayıp 10 çocuğumuz sınavı kazanmıştı. Bu yıl 120 çocuğumuz kaydoldu ve elhamdülillah onlardan 101'i bu hakkı kazanmış oldular. Emeğin tabii büyük kısmı onlara ve ailelerine ait ama bilgehanelerimizin bu konuda da marka olmasından büyük bir mutluluk duyuyorum. Sloganımız da çok güzel: bir hafız yetişir, bir nesil değişir. İnşallah bu çocuklarımızın inşa ettiği Türkiye çok daha güçlü olacak. Dünyanın neresinde bir mazlum Müslüman varsa sıkıntı içerisinde, inşallah bu çocuklarımızın inşa ettiği dünyada Müslümanların zulüm görmediği, rahat ettikleri bir dünya oluşacak. Buna inanıyoruz. Rabbim yollarını açık etsin. Tabii zor bir yolculuğa başlanıyor. Bu aslında bir başlangıç. Tüm anne babalara da ben teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Böyle bir sünneti devam ettiriyorsunuz. İnşallah çocuklarımızın hepsi hafızlığı kazanarak aynı zamanda Türkiye'nin en iyi okullarında okuyarak Türkiye'nin geleceğini inşa edecekler.